Şimdi öncelikle ben bu konuşmamı sadece Uşak müzisyenleri adına değil, Türkiye'deki bütün müzisyenler adına yapıyorum. Yani eğlence sektöründe çalışmış olan insanlara yaklaşık 5 milyon gece hayatında eğlence sektöründe çalışan müzisyen arkadaşlarımız var. Bunlardan da birkaçı zaten burada. 4 aydır işsiziz. Çalışmıyoruz. Bütün sektörler açıldı. Ama fakat sadece neden sadece bizim sektörümüz kapalı bunu anlamış değiliz. Bizim de kendimize göre şeylerimiz var. Misal şöyle söyleyeyim. Herkes çalışıyor rahat bir şekilde. Bizim evimiz kira. Ev sahibimiz paramızı istiyor. Bunları veremiyoruz. Toplandı. Biz ne zaman açacak artık bir şey bekliyoruz. Umut bekliyoruz devletimizden.
Öncelikle bir kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Ramazan Erbil, Uşaklıyım. Müzisyenim, klavye çalıyorum.
Yani
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz Ramazan Bey?
Efendim?
Kaç yıldır bu işle meşgul?
kaç yıldır bu iştesin?
Ben çocukluğumdan beri bu işi yapıyorum. Benim sülalem de komple müzisyen.
Yani şu andaki müzisyenlerin sıkıntısıyla ilgili
Şöyle söyleyeyim, 4 aydır çalışmıyoruz. Düşünün, 4 aydır. Biz gecelik çalışan bir insanlarız. 4 aydır ne işimiz var ne gücümüz.
Herhangi bir destek verilmedi mi size?
pandemiden destek aldınız peki?
Biz kimseden destek istemiyoruz zaten.
Herhangi bir destek.
Öncelikle onu da belirteyim. Biz kimseden buraya hani çıkma amacımız bize yardım edin, para verin. İşte değerli büyüklerimiz, değerli zenginlerimiz, devletimiz. Biz kimseden işte 1000 lira da istemiyoruz, 10 bin lira da, 1 lira da. Biz sadece kendi işimizi istiyoruz. Alnımızın teriyle o paramızı kazanmak istiyoruz. Başka hiçbir şey değil.
Kaç tane müzisyen var burada toplam?
Şu an bu eyleminizi destekleyen kaç müzisyen arkadaşınız var?
Ya normalde çok. Şu anda 25-30 civarındadır. Çok ama insanlar buraya gelmeye de korkuyorlar zaten. Kimileri de utanıyor. Hani bu sebepten dolayı. Normalde açık konuşayım, doğruyu konuşayım. Herkes aç. Aç müzisyenler.
Siz talebiniz ne? Ne istiyorsunuz?
Talebimiz artık eğlence mekanlarının açılmasını istiyoruz. Neden her yer açıkken? AVM'ler açık. Herkes böyle. Orada pandemi yok. Salı pazarlarında yok, pazar yerlerinde. Kuaförlerde yok, oralarda yok, buralarda yok. Sadece eğlence sektöründe mi? Bizde mi yani pandemi var? Bırak abi bırak. Bağlamaları bıraktık biz, sazları bıraktık.
Tamam, bıraktık.
Devam, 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 devam arkadaşlar. Devam. Alkışa devam. Uzun bir süre.
Arkadaşlar sessiz dağılıyoruz. Teşekkür ederiz herkese. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Değerli basın ve polis arkadaşlara teşekkür ederiz.